İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Lilit Muradyan, Reopen Media'nın Türkçe haber bülteniyle karşınızdayız. Bugünkü programımızda sizler için dünyadan ve bölgemizden en güncel gelişmeleri derledik. Şimdi bugünkü yayın konularımıza kısaca bir göz atalım. Hükümet benim Ermenistan Başbakanı'nın basın toplantısından sonra birçok kişi Louis'i hatırladı. doksan dokuz yıllık kiralama gerçeklikle ilgisi yoktur. Dışişleri Bakanı'nın önemli açıklamaları. Silah üreten şirketlerin toplam karı altı yüz otuz milyar dolara geçiyor. Silahlanma yarışı devam ediyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan bir kez daha basın sorularını yanıtlarken sınır denetimi, anayasa değişiklikleri ve bölgesel gelişimlere değindi. Cevapsız sorular aramak yerine konuşmalarını dinlemeye veya okumaya davet etti ve tüm yanıtların orada olduğunu vurguladı. Ayrıca kendisini orada beklediklerini belirterek Rusya Federasyonu'nu ziyaret etmeye hazır olduğunu söyledi.
Ուրախ եմ, որ ինձ սպասում են Ռուսաստանում, ես գիտեմ, որ ինձ սպասում են Ռուսաստանում, ես էլ միշտ սպասում եմ Ռուսաստանի Դաշնություն այցելելու հերթական։
Rusya'da beni beklediklerini biliyorum. Ben de her zaman Rusya Federasyonu'nu ziyaret etmek için bir sonraki fırsatı bekliyorum. Hükümet toplantısından sonra Başbakan Paşinyan ikinci haftadır yine gazetecilerin sorularını yanıtlıyor ancak örneğin çok doğrudan bir soruyu cevapsız bırakıyor. Ermeni gümrük memurları Kovsakan, Syunik ve Syunik-Nahçıvan sınırını geçen Azerbaycan kamyonlarını kontrol edecek mi? Ya da Aliyev'in dediği gibi Ermeni yüzü görecekler mi?
Հիմա հայ մաքսավորը ասեմ, ինձ կասելու եք, իսկ ֆիտոսանիտարական ծառայությունը լինի։
Şimdi Ermeni gümrük memuru dersem siz de fitosaniter hizmet olacak mı diyeceksiniz.
Ես ասել եմ, բոլոր այն ինստիտուտ, լսեք, իմ ուղերձը կարդացեք, այնտեղ ամեն ինչ գրված է։
Ben dedim ki tüm o kurumlar, dinleyin, benim konuşmamı okuyun, her şey orada yazıyor, orada, orada sorunuzun cevabı var.
Այդ այնտեղ ձեր հարցի պատասխանը կա։ Ինչ։ Ուշադիր չեք կարդացել, նորից կարդացեք։
Ne? Dikkatli okumadınız mı? Tekrar okuyun, bulacaksınız. Başbakan net bir evet ya da net bir hayır demekten kaçınıyor, bunun yerine konuşmasına atıfta bulunuyor, dikkatlice okumalarını tavsiye ediyor. Beşinci kez dinlendiğinde bile gümrük kontrolü hakkında konuşmada doğrudan bir şey yok. Bir gümrük noktası öngörülmesinden bahsediliyor. Ancak gümrük kontrolü hakkında net bir açıklama yok. Ayrıca Aliyev'in son röportajında yaptığı iddiaları ve dolaylı tehditleri de sorduk.
Amma bu Ermənistanın özü üçün çox zərərli olar.
Washington anlaşmaları ihlal edilebilir. Ancak bu Ermenistan için çok zararlı sonuçlar doğurur.
Çünki Vaşinqtonda sənədlərin kim tərəfindən imzalanması
Ուրեմն Արձանագրեք, ընդհանրապես ես հասկանում եմ, որ որ
Öncelikle şunu belirtelim. Genel olarak anlıyorum ki beyanları farklı bir şekilde sunma arzusu büyük.
ցանկությունը մեծ է հայտարարությունները հայտարարությունները այլ կերպ ներկայացնել, բայց ինչ ասվել է, որ մենք փոխադարձաբար ճանաչել ենք միմյանց տարածքային ամբողջականությունը, եթե Հայաստանը այս դիրքորոշումը վերանայի, մենք էլ կվերանայենք։
Ancak ne denildi? Denildi ki biz karşılıklı olarak birbirimizin toprak bütünlüğünü tanıdık. Eğer Ermenistan bu tutumunu gözden geçirirse biz de gözden geçiririz. Farklı değil. Sadece Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın hoşgörüsüzlük ve ülkenin iç işlerine karışmama noktalarını açıkça ihlal ettiği bölüm hakkında yorum almak istiyorduk.
So they will uh, make
Anladığımız kadarıyla Ermenistan değişiklik yapacak ve bu anayasal değişiklik yapılır yapılmaz, Azerbaycan'a yönelik toprak iddiaları kaldırılır kaldırılmaz resmi bir barış anlaşması imzalanacak.
Bildiyimiz qədər onlar həmin dəyişiklik edəcəklər. Belə ki, bu dəyişiklik olundu. Yəni Azərbaycanın ərazi bütövlüyünə qarşı iddialar onların konstitusiyasından çıxarıldı.
Başbakan yine yorum yapmıyor. Anayasa konusundaki duruşlarını zaten söylediklerini belirtiyor. Aliyev ise yanıt vermeden taleplerde bulunmaya ve Ermenistan'ı kötü sonuçlarla tehdit etmeye devam ediyor. Soykırımı tanımaktan ne kazandık? Netanyahu'nun Ermeni soykırımını tanıma konusundaki bir sonraki sorumuza yanıt veren başbakan şunları söylüyor.
Ես մեր շատ միջազգային գործընկերների հետ խոսել եմ այս թեմայի, բայց ես ցանկացել եմ հասկանալ որոշ երկրներում, իհարկե ոչ բոլոր, որոշ երկրներում ես կտրուկ երկրների ղեկավարներին եմ ասել։
Birçok uluslararası ortağımızla bu konuda konuştum. Hatta bazı ülkelerde, elbette hepsi değil ama bazı ülkelerde doğrudan bu ülkelerin liderlerine bile söyledim. Neden? Neden siz örneğin Ermeni soykırımını tanıyorsunuz?
Ինչու ինչու եք դուք օրինակ ճանաչում Հայոց ցեղասպանությունը։
Sizin motivasyonunuzu anlamak istiyorum.
Ես ուզում եմ ձեր մոտիվացիան հասկանամ։
Ve açıktır ki vakaların önemli bir kısmında bu motivasyon sadece seçimlerde üç bin veya on bin veya elli bin veya yüz bin fazla oy almaktır.
Մենք ակնհայտ է, որ դեպքերի մի զգալի մասում այդ մոտիվացիան ընդամենը ընտրություններում երեք հազար կամ տաս հազար կամ հիսուն հազար կամ հարյուր հազար ձայն ավել ստանալն է։
Bunun da Ermenistan Cumhuriyeti'nin devlet çıkarları, Ermenistan halkının çıkarlarıyla hiçbir ilgisi yoktur.
Դա ոչ մի կապ չունի Հայաստանի Հանրապետության պետական շահերի, Հայաստանի ժողովրդի շահերի հետ։
Seçimler oldu, oylar alındı alındı.
Ընտրություններ եղան, ձայները ստացվեց, ստացվեց, էլ ինչ, էլ ինչ դա։
Ne oldu? Başka ne dert var? Katolikos'tan da bahsetti, kendisini görevden almaya teşebbüs eden gruba çok sayıda kişinin üye olduğunu ve kendisinin de belirlenmiş kriterlerin taşıyıcısı olarak bu üyeliğe uygun olup olmadıklarını seçebileceğini söyledi. Katolikos'a da dış politikayla meşgul olduğu sürece görevi bırakmasını tavsiye etti.
Այդ կարևոր գործի համար
Bu önemli iş için zaman bulacağım ancak bu zamanın Karekin Nersisyan tarafından boşa harcanmaması ve vermesi gereken kararı vermesi doğru olacaktır.
այս ժամանակը ճիշտ կլինի, որ Կտրիչ Ներսիսյանը չվատնի եւ կայացնի այն որոշումը, որը պետք է կայացնի։
Bu arada basın toplantısını dinlerken Fransa Kralı on dördüncü Louis'nin ünlü "Devlet benim" sözü aklı gelebilir. Nikol Paşinyan, hükümet üyelerinin kendisiyle çelişen herhangi bir pozisyon olmasını dışlıyor.
Կառավարությունը ես եմ։
Hükümet benim.
Չի կարա որևէ մեկը իմ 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 դիրքորոշմանը հակասող դիրքորոշում ունենա։
Kimsenin benim tutumuma aykırı bir tutumu olamaz. Genel olarak hükümette benim tutumuma aykırı tutumu olan insanlar varsa hemen şimdi istifa dilekçelerini yazıp binalardan çıksınlar.
Ընդհանրապես կառավարությունում եթե մարդիկ կան, որ իմ դիրքորոշմանը հակասող դիրքորոշում ունեն, հենց հիմա թող դիմում գրեն, շենքերից դուրս գան։
Eğer çıkmazlarsa onları ben kendim çıkarırım.
Եթե ոչ, ես ինքս նրանց կհանեմ։
Ermenistan ve Azerbaycan altyapı engellerinin kaldırılması konusunda toprak bütünlüğü, sınırların dokunulmazlığı, egemenlik, karşılıklılık ve yetki alanları dikkate alınarak anlaşmaya vardılar. Resmi Erivan'a göre altyapının kullanılması Erivan'ın Hukuki kontrolünün kaybetmesi anlamına gelmiyor. Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'ın açıklamasına göre bu hatlar Ermenistan Cumhuriyeti topraklarından geçecek ve Ermenistan'ın denetimi altında kalacak. Ayrıca sadece temel prensipler üzerinde uzlaşı sağlandığı, herhangi bir takvim ya da teknik detayın henüz belirlenmediği vurguladı.
iki bin yirmi üç yılında dünyanın en büyük yüz silah üreticisi ve askeri hizmet sağlayıcısı şirketin toplam geliri bir önceki yıla göre yüzde dört virgül iki artarak altı yüz otuz iki milyar dolar olarak gerçekleşti. Bu artış, özellikle Ukrayna ve Orta Doğu'daki devam eden çatışmaların yanı sıra Asya'da artan gerilimlerden kaynaklanıyor. Silah üretimi ve silahlanma artışının ek bir teşviki, eski silahların farklı savaşlarda tüketilmesidir. Askeri uzman Karen Vrtanesyan'ın gözlemine göre herhangi bir savaş, bu eski silahları doğrudan atmaktan veya imha etmekten çok daha pahalıdır.
Աշխարհը իննսունականներից հետո կարծես թե ինչ որ տենց դադար էր տվել, հա, սպառազինությունների գլոբալ մրցավազքին, այսինքն կար մրցավազք, բայց ավելի շատ տեխնոլոգիական ոլորտում, ավելի նոր սերնդի զենքեր եւ այլն։
Dünya doksanlardan sonra küresel silahlanma yarışına adeta bir ara vermişti. Yani bir yarış vardı ama daha çok teknolojik alanda, daha yeni nesil silahlar ve benzeri.
Ռուս-ուկրաինական հակամարտության ընթացքում ըստ էության
Rus-Ukrayna çatışması sırasında aslında dünyadaki tüm silahlar tüketilmeye başlandı.
աշխարհի բոլոր սկսեցին սպառվել, այսինքն հին զենքեր, նույնիսկ հազար ինը հարյուր երեսունականների զենքեր, զենքեր են ուղարկվել Ուկրաինա։
Yani eski silahlar, պաշարները hatta bin dokuz yüz otuzlardan kalma silahlar bile Ukrayna'ya gönderildi. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü verilerine göre silah satış gelirlerinde en büyük artış, Rusya'da yüzde kırk ve Orta Doğu'da yüzde on sekiz olarak kaydedildi. Amerikan şirketleri küresel satışların yarısını, yani toplam üç yüz on yedi milyar dolar gelirle pazara liderlik etmeye devam ediyor. Listedeki kırk bir Amerikan şirketinden otuzu gelirlerini artırdı. Eski adıyla Raytheon Technologies olan Lockheed Martin ve R T X iki bin yirmi üçte gelirlerinde hafif bir düşüşe rağmen lider konumlarını koruyor. Çin savunma sanayi, dokuz şirketinin toplam geliri yüz üç milyar dolar olarak gerçekleşti ve bu da Çin'i dünyanın en büyük ikinci silah üreticisi haline getirdi. yirmi yedi Avrupa şirketinin gelirleri yüzde sıfır virgül iki artarak yüz otuz üç milyar dolara ulaştı. Yalnızca Büyük Britanya'daki yedi şirketin toplam geliri kırk yedi virgül yedi milyar dolar oldu. Asya ve Okyanusya'daki yirmi üç şirketin gelirleri yüzde beş virgül yedi artarak yüz otuz altı milyar dolara ulaştı. Bu artışın temel nedeni Japon ve Güney Koreli şirketlerin önemli kazanımlarıdır. Orta Doğu'daki altı şirketin gelirleri yüzde on sekiz artarak on dokuz virgül altı milyar dolara ulaşırken, İsrail şirketlerinin gelirleri Gazze Savaşı nedeniyle rekor seviyeye, yani on üç virgül altı milyar dolara ulaştı.
Savaşlar nadiren tesadüfen patlak verir. Arkalarında genellikle ekonomik, politik ve ideolojik çıkarlar peşinde koşan etkili çevreler bulunur. Bu çevreler hem devlet hem de sivil toplum düzeyinde hareket ederek çatışmaları kışkırtmak ve sonra da uzatmak için etkilerini kullanabilirler. En bariz ve sıklıkla bahsedilen faydalanıcı grup, askeri endüstriyel komplekstir. Bu güçlü ittifak, silah üreten şirketleri, savunma bakanlıklarının üst düzey yetkililerini ve siyasi lobicileri bir araya getirir.
Այնքան է պահանջարկը աճել սպառազինության, որ
Silahlanmaya olan talep o kadar arttı ki, depolarda tutulan silah türleri tükenmek üzere.
հին պահեստները, պահեստներում պահվող հին զինատեսակները սպառվել են, սպառվում են, շատ եվրոպական երկրներ հիմա իրանց պահեստները լցնելով են զբաղված, արտադրությունը։
Birçok Avrupa ülkesi depolarını doldurmakla meşgul. Üretim hızla artıyor ancak bunu eski haline getirmek için hala yıllara ihtiyacımız olacağını belirtmeliyim. Çatışmalar, silah, mühimmat ve askeri teçhizat talebini artırır. Devletler silah satın alma ve modernizasyonu için devasa bütçeler ayırmak zorunda kalır. Bu da askeri endüstriyel şirketlerin karlarında keskin bir artışa yol açar. Askeri endüstriyel şirketleri mali sektör için faydalı kararların alınmasını sağlamak için milyonlarca doları siyasi lobiciliğe harcıyor. Böylece iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında A B D'nin silah ihracatı yüzde on yedi artarak küresel pazardaki payını yüzde kırk ikiye çıkardı. Bu dönemde A B D yüz yedi ülkeye silah tedarik ederek önceki tüm yılların göstergelerini aştı. Fransa'nın konumunun güçlenmesi dikkat çekiyor. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında Fransız silah ihracatı yüzde kırk yedi artarak Rusya'yı ilk kez ikincilikten üçüncülüğe iterek küresel pazardaki yüzde on birlik payıyla dünyanın en büyük ikinci silah ihracatçısı haline geldi. Aynı zamanda Rusya silah ihracatı iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında yüzde elli üç keskin bir düşüş yaşadı. iki bin on dokuzda Rusya otuz bir ülkeye silah tedarik ederken, iki bin yirmi üçte bu sayı on ikiye düştü. İhracatçılar arasında Çin, Almanya, İtalya, Birleşik Krallık, İspanya, İsrail ve Güney Kore'de yer alıyor. Silah ithalatında Asya, Okyanusya ve Orta Doğu ülkeleri başı çekiyor. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında en büyük on silah ithalatçısından dokuzu bu bölgelerdendi. Dünyanın en büyük silah ithalatçılarından biri Hindistan'dır. Ukrayna'daki savaşın etkisiyle iki bin yirmi iki bin yirmi dört yılları arasında Avrupa ülkeleri silah ithalatını neredeyse iki katına çıkardı. Aynı dönemde Ukrayna, önceki yıllara göre yaklaşık yüz kat artan alım hacmiyle dünyanın en büyük silah ithalatçısı haline geldi. Rusya ise bin dokuz yüz elli altmış yıllarından kalma silah türlerini bile depodan çıkararak kullanmaya başladı. Kiev'e otuz beş ülke silah tedarik etti. En büyük tedarikçiler yüzde kırk beş ile A B D, yüzde on iki ile Almanya ve yüzde on bir ile Polonya oldu. Uzmanlar küresel istikrarsızlık ve devam eden çatışmaların silahlanma yarışının devamına ve silah pazarının daha da büyümesine katkıda bulunacağını belirtiyor. Burada ilginç bir trend gözlemliyor uzmanlar, bugün beş altı yıl sonra üretilecek silahlar satılıyor.
iki bin yirmi üç yılında dünya genelinde silah satışları yüzde dört virgül iki artarak altı yüz otuz iki milyar dolara ulaştı. Bu artış devam eden çatışmalar ve silah talebindeki büyük artışın kaynaklanıyor. Uzmanlar jeopolitik gerginlikler devam ettiği sürece bu rakamların artmaya devam edeceğini söylüyor. Peki hangi ülkeler silah üretimi ve ihracatında dünya liderleri?
Ermenistan ve Azerbaycan, toprak bütünlüğü, sınırların dokunulmazlığı, egemenlik, karşılıklılık ve yetki alanları dikkate alınarak altyapının engellerinin kaldırılması konusunda anlaştılar. Altyapının açılmasından önce veya buna paralel olarak sınır belirleme yapılmalı, Ermenistan ve Azerbaycan bayrakları dikilmeli, sınır ve gümrük hizmetleri bulunan sınır kontrol noktaları inşa edilmelidir. Ararat Mirzoyan'a göre engelsiz kelimesi Ermenistan'ın bugün İran ve Gürcistan için sağladığı gibi yapay, siyasi güdümlü engellerin olmamasını ifade ediyor.
Աղերս չունի իրականության։ Այդ հողը, որով անցնելու է ենթակառուցվածքը մեր Հայաստանի Հանրապետության տարածքում, որից օգտվելու են այդ թվում եւ ադրբեջանական գնացքները, օրինակ, պատկանում է Հայաստանի Հանրապետությանը։
Ermenistan Cumhuriyeti topraklarımızda altyapının geçeceği ve Azerbaycan trenlerinin de kullanacağı bu topraklar Ermenistan Cumhuriyeti'ne ait olacak.
Ոչ մեկին իննսունինը տարի ոչ մի բան չենք անում։
doksan dokuz yıllık konuşmanın şu an için gerçeklikle hiçbir ilgisi yok.
Երկրորդ, իննսունինը տարու մասին խոսակցությունը առայժմ որևէ
Neden şu an için diyorum, tekrar vurgulamak istiyorum. Yazılan ve yayınlanan şeyler hakkında bir anlaşma var, herhangi bir süre, herhangi bir teknik detay henüz tartışılmadı.
աղերս չունի իրականության հետ, ինչի եմ ասում առայժմ, ուզում ուզում եմ նորից շեշտել, պայմանավորված ենք, կա։
Bu açıklamalar herkesin şüphelerine gidermiyor. Artsakh eski Dışişleri Bakanı Karen Mirzoyan'a göre Ermeni tarafının açıklamalarının net olmamasının özel bir amacı var. Çünkü Azerbaycan ve Türkiye niyetlerini fazlasıyla net bir şekilde dile getiriyorlar.
Այստեղ երկու տարբերակ կարող է լինել, կամ հայկական կողմը դեռևս չի ասել, թե դա ինչպես է արվելու, կամ էլ հայկական կողմը շատ լավ պատկերացնում է, թե ինչ է կատարվելու, բայց չի ցանկանում դրա մասին խոսել։
Burada iki seçenek olabilir. Ya Ermeni tarafı henüz bunun nasıl yapılacağını belirleyemedi ya da Ermeni tarafı ne olacağını çok iyi anlıyor ama bunun hakkında konuşmak istemiyor. İkinci seçenek, Azerbaycan tarafının aynı anda çok aktif konuşması dikkate alındığında daha olası görünüyor.
Երկրորդ տարբերակը կարծես թե ավելի հավանական է, հաշվի առնելով, որ միաժամանակ շատ ակտիվ խոսում է ադրբեջանական կողմը եւ որոնք շատ հստակ ասում է, որ ճանապարհը, որը ապաշրջափակվելու է, լինելու է ամբողջովին Հայաստանի ազդեցությունից եւ վերահսկողությունից դուրս, դա յուրատեսակ
Çok net bir şekilde diyorlar ki, engelleri kaldırılacak yol tamamen Ermenistan'ın etkisi ve kontrolü dışında olacak, bu da sözde Batı Azerbaycan projesi için bir başlangıç olacak. Resmi Erivan, Ermenistan'ı çıkar çatışmalarının değil, işbirliğinin kavşağı haline getirmeye çalıştığını beyan ediyor. Ancak müzakere masasında anayasa değişikliği meselesi devam ediyor. Bu konu Washington'da tartışılmamış olsa da Bakü, Ermenistan'ın anayasasını sorunlu görmeye devam ediyor. Ermeni tarafı ise Azerbaycan'ın temel yasasındaki sorunları işaret ederek karşılık veriyor.
Իրենք
Կարծում են, որ մեր սահմանադրության մեջ խնդիր կա, այսպես որպես անկյունաքար դրված եւ դա կարող է խոչընդոտել։
Onlar anayasamızda bir köşe taşı olarak bir sorun olduğunu ve bunun engel olabileceğini düşünüyorlar.
Մենք այդ կարծիքը չենք կիսում, մենք հազար անգամ հրապարակային ասել ենք, որ մենք մեր սահմանադրության մեջ խնդիր չենք տեսնում։
Biz bu ihtiyacı paylaşmıyoruz. Bin kere kamuoyu önünde anayasamızda bir sorun görmediğimizi söyledik. Paralel olarak eğer bu bir sorunsa biz onların anayasasında sorunlar görüyoruz.
Զուգահեռաբար, եթե դա ինչ-որ ձև խնդիր է, մենք մեր
Ararat Mirzoyan, anayasayı değiştirmek konusunda iki bin on sekizden beri konuştuklarını iddia ediyor. Ona göre ülkenin uluslararası konumunu güçlendirmek amacıyla Washington'daki müzakerelere atıfta bulunan bir hüküm eklenecek. Karen Mirzoyan'a göre iki bin on sekizdeki anayasal tartışma bir iç soruna ilişkindi, yani parlamenter sistemden başkanlık modeline geri dönmeye.
Ասել, որ տասնութ թվականից սկսած մենք քննարկում ենք սահմանադրության այնպիսի փոփոխություն, որը հաճելի կլինի ադրբեջանական կամ թուրքական կողմի համար, ինձ թվում է բավականին մանիպուլատիվ քայլ է, նաև թուրքական կողմից մի քանի հայտարարություններ, տրանսպորտի նախարար, երկրի նախագահ Էրդողանը նույնիսկ խոսաց դրա մասին, որ դա հսկայական քայլ է, շատ մեծ արժեք ունի, մեր ծրագրերը իրականանում են եւ այլն եւ այլն, ու այդ թնջուկը, որը մեր աչքի առաջ
iki bin on sekizden beri Azerbaycan veya Türk tarafını memnun edecek bir anayasa değişikliğini tartıştığımızı söylemek bence oldukça manipülatif bir adımdır. Ayrıca Türk tarafından birkaç açıklama geldi. Ulaştırma Bakanı, hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan bile bundan bahsetti. Bunun devasa bir adım olduğunu, çok büyük bir değeri olduğunu, programlarımızın gerçekleştiğini vesaire dedi. Ve gözümüzün önünde oluşan inceleme, bu bildirimlerdeki tutarsızlık gerçekten oldukça endişe verici. Yollar, haritalar ve anayasalar hakkındaki teknik ve siyasi tartışmaların yanı sıra, Azerbaycan'da tutulan Ermeni savaş esirlerinin iadesi temel bir sorun olmaya devam ediyor. Bakan, barış sürecinin bu sorunun çözümüne de katkıda bulunması gerektiğine inanıyor.
Քանի մենք խաղաղություն ենք կառուցում Ադրբեջանի հետ, այս հարցի լուծումը ամբողջական ավելի հեշտ է դառնում։
Azerbaycan'la barış inşa ettiğimiz sürece bu sorunun tam çözümü daha kolaylaşıyor, karşılıklı anlayışın atmosferi, karşılıklı güvenin atmosferi artıyor, bu sorunun çözümü için daha elverişli koşullar yaratılıyor.
Փոխըմբռնման մթնոլորտը, փոխվստահության մթնոլորտը քանի ավելանում է,
Rehinler sorununa Donald Trump da değinmişti. yirmi üç Hristiyan'dan bahsediyorsunuz.
քսաներեք քրիստոնյաների մասին եք խոսում։ Ես պատրաստվում եմ խնդրել նրան, որ դա անի։
Ondan bunu yapmasını rica edeceğim. Bence bunu benim için yapacaklar.
Կարծում եմ, նրանք կանեն դա ինձ համար։
Bu önemli değil mi?
Սա կարևոր է։
Uluslararası toplumun A B D Başkanı da dahil olmak üzere yaptığı çağrılara rağmen esirler sorunu çözümsüz kalmaya devam ediyor.
Ընդհանրապես միջազգային պրակտիկայում գերիների փոխանակումն է նախորդում ցանկացած փաստաթղթի ստորագրմանը, որպես կա այդպիսի հատուկ տերմին, հա, հասկացողություն անգլերեն ասում են C confidence building measures, վստահության ամրապնդման միջոցներ։
Genel olarak uluslararası siyaset biliminde esir takası herhangi bir belgenin imzalanmasından önce gelir. İngilizcesi Confidence Building Measures, Rusçası ise Укрепление доверия'dir. Yani güveni pekiştirme araçlarıdır. Bizim durumumuzdaysa sanki at arabasının arkasına bağlanmış gibi bir durum söz konusudur.
Մեր պարագայում այնպիսի
Barış anlaşması etrafındaki müzakereler kritik bir aşamaya giriyor. Kerem Mirzoyan'ın inancına göre karşılıklı güvenin olmadığı koşullarda. Resmi Erivan, anlaşmanın güveni getireceğini umuyorken, uzmanlar ve uluslararası uygulamalar, esirlerin iadesi gibi güvene dayalı ön adımlar olmadan herhangi bir belgenin sadece kağıt üzerinde kalacağını söylüyor.
Ve sonunda dünyada neler olduğunu görelim. Yemen, Lübnan ve Ukrayna'daki mevcut gerilimler bölgelerde barışın ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor.
İsrail, Yemen'in başkenti Sana'da isyancı Husi grubuna ait bir tesise hava saldırıları düzenledi. Husi askeri karargahı başkanı ve aşırılık yanlısı hareketin önde gelen birkaç üyesinin öldüğüne dair haberler yayılıyor. Bundan önce savunma kuvvetleri isyancılar tarafından İsrail'e fırlatılan bir insansız hava aracının düşürüldüğünü bildirmişti. Trump yönetimi hava saldırılarını durdurma karşılığında deniz seyirüseferine saldırmama koşuluyla Husilerle bir anlaşma yapıldığını duyurmuştu. Ancak isyancılar anlaşmanın İsrail'le bağlantılı hedeflere yönelik saldırıların durdurulmasını içermediğini belirtmişti. B M Güvenlik Konseyi, Lübnan'ın güneyinde faaliyet gösteren Geçici Barış Gücü Kuvvetleri'nin faaliyetlerini otuz bir Aralık iki bin yirmi altıya kadar kademeli olarak durdurma kararı aldı. Karar, A B D ve İsrail'in baskısıyla alındı. Görev süresi, kuvvetlerin ve ekipmanların geri çekilmesini de kapsayacak şekilde on altı ay sürecek. Barış Gücü Kuvvetleri bin dokuz yüz yetmiş sekizde İsrail birliklerinin geri çekilmesini denetlemek üzere kurulmuştu ve iki bin altıdan sonra İsrail ile Hizbullah arasındaki uzlaşma mekanizması olarak görev süreleri uzatılmıştı. Lübnan, ordusunun yeterli imkanlara sahip olmadığını vurgulayarak uzatmadan yana. İsrail, barış güçlerini Hizbullah'ın askeri güçlenmesini görmezden gelmekle suçladı. A B D ve müttefikleri tam kontrolü Lübnan kuvvetlerine devretmeyi planlıyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı telefon görüşmesinde Rusya'nın Türk Bayraktar Fabrikası'na ve Azerbaycan Büyükelçiliğine yönelik saldırılarını görüştüğünü bildirdi. Saldırıda dördü çocuk olmak üzere on yedi kişi hayatını kaybetti. Avrupa Birliği misyonu British Council ve yerleşim alanları da vuruldu. Zelenski, uluslararası toplumu yaptırımlar ve siyasi baskıyla karşılık vermeye çağırdı. Erdoğan, Karadeniz'de destek ve güvenlik önlemleri sözü verdi. Pakistan'ın Pencap eyaletinde Ravi, Sutlej ve Chenab olmak üzere üç büyük nehir yataklarından çıkarak büyük sellere neden oldu. iki yüz elli bin kişi tahliye edildi ve toplam zarar görenlerin sayısı bir milyon iki yüz bini aştı. En az sekiz yüz kişi hayatını kaybetti. yedi yüzden fazla yardım kampı kuruldu ve bu kamplara yiyecek, ilaç ve ilk yardım malzemeleri dağıtılıyor. Meteorologlar şiddetli yağmurların devam edeceğini tahmin ediyor.
Bugünkü haber bültenimiz burada sona eriyor. Tüm gelişmeleri Reopen Media'nın dijital platformlarında takip edebilirsiniz. Yarın güncel ve güvenilir haberlerle yeniden buluşmak üzere. İyi akşamlar dileriz.